Merhaba arkadaşlar. Bugün 2 Temmuz 2022. Tabii videoyu tam ne zaman yükleyebilirim bilmiyorum. Biraz internet sorunu var. Bir süredir de çekemiyordum video. Neden yaptık? Bu kısa bir video olacak. Genel olarak Temmuz ayını böyle çok detaylı incelemeyeceğim ama özellikle önemli bazı yerleşimler var. Bu bir fırsat da yaratacak. Hem mümkün olunca o fırsatları konuşup sizin bundan faydalanmanızı sağlayacağım. Hem de bir uyarım olacak. Önemli ayın yarısı ve diğer ikinci yarısı ile ilgili bazı uyarılarım olacak. Bir de dikkat edilmesi gereken noktalar var. Büyük ihtimal hani astrolojiye ilgilenenler zaten birçok farklı yerden Temmuz ayının ilk yarısının ne kadar önemli olduğunu okumuşlardır, dinlemişlerdir. Vedik astrolojide, bunlar Vedik astrolojiye göre yerleşimler. Gezegenlerin birçoğu, hemen hemen hepsi kendi evlerinde olacak. Bu ne demek? Gezegenlerin çok güçlü bir şekilde vaat ettikleri konuları hayatımıza taşıyacaklarını aslında anlatacak bize. Bunları hayatımızda bize yaşatacaklar. Çünkü gezegenin kendi evinde olması demek, o gezegenin niteliklerini tam olarak bize vermesi anlamına geliyor. Güneş hariç, <clears throat> Rahu Ketu'yu da saymazsak eğer, onlar çünkü hesabi gezegenler, fiziki bedeni olan tüm gezegenler kendi konumlarında olacaklar, kendi evlerinde olacaklar. Bu da yeni başlangıçlar için muhteşem bir dönem olduğunu gösteriyor. Özellikle de bugün, yani 2 Temmuz, bugün aklınıza gelen bir fikir, başlamak için içgüdüsel olarak bir eğiliminiz varsa bunun peşinden gidin. Bugün onun için, bunu somutlaştırmak için bir adım atın. Bunu somutlaştırabilecek iyi bir gün. Çünkü bugün enerjisiyle büyüyecek. Kuracağınız bir şirket olabilir, başlayacağınız bir ilişki olur. Hatta bugün doğan bir çocuk varsa muhtemelen şanslı, bolluk, bereketi çok iyi olan çok farklı çocuklar olacak. Gelecekleri de hayatlarının birçok noktası çok daha keyifli, kolay, çabuk ulaşılabilir olacak. O yüzden biz de bugün bir şeyi doğurabiliriz, bir şeye imza atabiliriz, bir internet sitesi kurabiliriz, bir Instagram hesabı açabiliriz. Her neyse, canınız ne yapmak istiyorsa, hayaliniz neyse onun bugün başlangıcını yapın. Ama bu süreç özellikle 11, yani Dolunay'a kadar, 13'üne kadar bu süreç devam edecek. Bir iyimserlik olacak. Bu piyasalarda da olur, kriptolarda da olur, kendi hayatlarımızda da olacak, çıkacağımız tatillerde de olacak, işimizde de olacak. Bir şeyler daha kolay olacak, daha anlamlı olacak daha doğrusu. Her şey dolu dolu yaşanacak. Ama bu akabinde bu iyimserlik bir anda Dolunay'dan sonra tersine dönecek. 15'inde özellikle 13-15'i arasından sonra Bu yerleşimlerin, bu bahsettiğim iyi yerleşimlerin içinde bir yerleşim dikkat etmemiz gerektiğini gösteriyor. O da Rahu ve Mars'ın Koç burcundaki birleşimleri. Mars nedir? Mars enerjimizdir, tutkumuzdur, motivasyonumuzdur, girişim becerilerimizdir ama aynı zamanda öfkemizdir, cinselliktir, içimizdeki birikmiş öfke, saldırma içgüdüsü ama keşfetme içgüdüsü gibi çok eril yönümüzdür bizim. Rahu nedir? Rahu da obsesyon ve abartmadır. Şimdi Rahu ile Mars'ın birleşmesi ne yapacak? Mars'ın temsil ettiği bütün alanları Rahu abartmaya başlayacak. O yüzden dikkat etmemiz gereken noktalar var bu ay. Özellikle demin bahsettiğim Rahu konularında hepimiz hata yapmaya açık olacağız. Tutkularımıza, heyecanımıza yenik düşebiliriz ya da bu tetiklenecek ve bununla ilgili bir ders gelecek Temmuz ayı içerisinde. Özellikle de ikinci yarısı bunun daha stresli olduğu bir süreç. Onun için ilk yarıda en azından kendi tutkularımıza ve içgüdülerimize birazcık daha hakim olmayı da öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü diğer gezegenler mesela Venüs Boğa'da bize keyif veren yeni ilişkiler de vaat edebilir. Ama keyif veren her türlü durumu vaat ederken Rahu Mars bunda böyle bir abartma eğilimi uyandıracak içimizde. Bu da hatalar yaptırabilir. Mars nedir? Cesaretimizdir. Cesaretimiz artacak. Mesela piyasalarda da olabilir. Yani yatırım yapan insanlarda da bu önümüzdeki 10 gün <clears throat> yatırım yapma ve risk alma içgüdülerimiz daha agresif olacak, daha cesur olacağız. Böylece ilk başlarda bu iyi giderken ayın ikinci yarısı bir anda olumsuza dönecek. Piyasalar için de mesela kriptoları düşünelim. Kriptolarda zaten daha önceki videolarda ne demiştik? Toplamak için, 1-2 hodl için, 1-2 yıllık bir portföy oluşturmak için 29 Nisan'dan beri çok uygun bir dönem diyordum. Ben bu şekilde de davranıyorum. Ne zamana kadar devam edecek? Şimdi özellikle bu 13'üne kadar diyelim, Temmuz ayının ilk yarısına kadar bir tepki gelebilir. Yani tekrar bir yükseliş başlayabilir ama bu da geçici bir kar realizasyonu fırsatı olacak. Çünkü yılın ikinci yarısı, pardon özür dilerim, Temmuz'un ikinci yarısı tekrardan geri dönecek piyasa. Ne zamana kadar devam edecek? Kriptoların üstündeki bu baskıyı oluşturan Satürn'ün bu baskıyı bırakma noktasına kadar. O da yine <clears throat> aslında Temmuz ayının sonlarına doğru oluyor. O yüzden bir çıkış sonra tekrar bir düşüş. Ondan sonra geçici bir orta vadeli yükseliş trendi yaşayabileceğiz bu süreç içinde.
Ama kriptolarla ilgili daha uzun bir video daha sonra yapacağım. Eğitimlerde 1,5 yıllık bir analiz yaptık. <clears throat> Bu analizi de paylaşacağım bir süre sonra. Ama dediğim gibi burada bir Satürn baskısı ve 2023-24'te de bu baskı devam edecek. Ama arada bu yılın, dediğim gibi daha önceki videolarda, yılın ikinci yarısı birçok insanın zararının birçoğunu çıkarttığı, bugünlerde hodl yapanların iyi kar edeceği bir dönem gelecek. Şimdi tekrar Temmuz ayına dönersek, dediğim gibi ilk bir hafta 10 gün oldukça tadını çıkartabileceğimiz, yeni başlangıçları yapılması gereken bir süreç. İkinci yarı daha çok dikkat edeceğiz. Nasıl dikkat edeceğiz peki? Rahu ile Mars'ımız hangi evimizdeyse o ev konularına çok dikkat edeceğiz. Mesela Koç yükselenler için bahsediyorum. Koç yükselenler için birinci evde gerçekleşeceği için bu Rahu Mars conjunction'ı tüm hayatımızda dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle yükseleni ya da ayı Koç burcunda olanların daha fazla dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü tüm hayatlarını etkileyen sorunlar olabilir. Kazalara açık olabilir. Özellikle kafayla ilgili yaralanmalara dikkat edin. Bu süreç Mars kazaları temsil ettiği için Rahu da bizim karmamızı temsil ediyor. Bu dönem Temmuz ayı bize fiziksel bedenimizdeki yaralanmalar vesilesiyle hayatın karmamızla ilgili bize verdiği mesajlar gelecek. Hangi evimizden trans geçiyorsa daha çok o ev konuları aktive olur. Biz o ev konularını tam yapamadıkça, o ev konularıyla ilgili başarısızlıklar oldukça vücudun o organı bize mesaj gönderecek. İşte Temmuz ayını özellikle de ikinci yarıyı iyi dikkat, yani iyi izlemek gerekiyor. Parmağımızda mı bir sorun var, elimizi mi kestik, omuzumuz mu bize bir şey yapıyor? Eğer bir yaralanma varsa özellikle o organa, o bölgeye çok dikkat edin. Çünkü o bizim uzun süredir ihmal ettiğimiz, göz ardı ettiğimiz ama aşmamız gereken bir sorunu belirtecek. Vedik astroloji bilenler için, haritayı okumasını biraz bilenler için transit hangi evimizden geçiyorsa o evimizi temsil eden insanlarla olan ilişkilerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Bazı yükselenler için çok olumlu fırsatlar olacak. Ani değişim ve ani faydalı etkiler getirecekler. Mesela ay yükselenler için oldukça iyi bir süreç olacak bu. İşleriyle ilgili yeni fırsatlar gelebilir. Gayet güzel olacak onlar için. Onun dışında tek tek bütün burçları şu anda video çok yüklü olacağı için yapamıyorum. Ama ileride belki onları da konuşuruz. Ama dediğim gibi hayatın size verdiği mesajlara dikkat edin. Astroloji bilmiyorsanız da Ne yapabiliriz? Astroloji bilmiyorsak tutkularımıza, heyecanımızı abartmamaya çalışalım. Gelen içgüdülerimizi kontrol ederek Mars'ın yıkıcı enerjisini değil, yapıcı ve yeni alanları, yeni macera alanlarına, yeni heyecanlara ama tabii bizi destekleyecek heyecanlara gitmek için o enerjiyi kullanmaya geçelim. Şimdilik söylemek istediklerim bunlar. Yine farklı bir videoda Temmuz sonuna doğru inşallah yeni bir video daha yapacağım. Bu videoda Satürn'ün tekrar Oğlak'a girişiyle kripto paraların üstündeki etkiyi, Jüpiter Retrosu'nun başlamasıyla hem hayatımızda hem piyasaların etkileri yeniden analiz edip aktarmaya çalışacağım. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere sevgiler.